Evet, son özel dörtgenimiz olan yamukla devam edelim. Bakalım. Daha önceden yamuğun ne anlama geldiğini belki aranızda bilenler vardır ama tekrar özelliklerini detaylı bir şekilde anlatalım. Kenar çiftlerinden en az bir tanesi paralel olacak. Dörtgene denir demişiz. Şimdi en az iki kenarı ne demişiz? Paralel. Yani burada paralel olan verilen hangilere bir bakalım. AB kenarıyla DC'yi paralel vermiş. Ama dikkat edin, AD ve CB burada paralel denir. Değil. O yüzden de ben buna paralel kenar diyemiyorum. Dikkat edin. Bir sonraki özelliğimize bakalım. Paralel olan kenarlar arasındaki açılar bütünlerdir. Hangi kenarlarda bunlar? DC ve AB. Bunların arasında kalan açılara bakalım. Mesela burada A açısı ile D açısı arada kalanlar olmuş oldu. Peki devam edelim. Bir başka açım var mı? Böyle bu şekilde bütünler olabilecek. B açısı ve B açısıyla bakın buradaki iki paralel kenarın arasındaki açılar dediğim için de C açısı. İkisinin toplamı yine bütünler etmesi gerektiği için toplamları 180 derece olması gerekiyor. Paralel olmayan kenarlardan biri tabanı dik olan yamuğa ne diyecekmişiz? Dik yamuk. Yani burada ben yamuğumu oluştururken hemen bir özel bir şekilde çizelim. Bakın paralel olmayan kenarlardan demişiz. Paralel olmayan kenarlar burada belirtilmiş oldu. Bunlardan biri tabanı dik. Taban bu şekilde verilmiş oldu. Dik dediğine göre 90 dereceyle indiğinde buna ne diyecekmişiz özel olarak? Dik yamuk demiş olacağız. Peki dik yamuğun dışında özel diğer bir yamuğumuz da var. İkizkenar yamuk. Adından anlaşıldığı gibi demek ki ikizkenar ise ne olacak? Paralel olmayan kenarları birbirlerine eşit uzunlukta olan yamuklara ben ikizkenar yamuk demiş olacağım. Burada DC ve AB'nin paralel olduğunu görüyorum. O halde A'dan D'ye ve C'den B'ye olan diğer kenarları birbirlerine paralel değil ve bunlar birbirlerine eşit ise bu durumda ikizkenar yamuk olur. Özelliklerinden devam edelim. Paralel olmayan kenar uzunlukları birbirlerine eşit. Bakın AD CB'ye eşit demiştik. Aynı tabanda oluşan açıların ölçüleri de birbirine eşit. Sanki ikizkenar üçgenmiş gibi şekli tamamladığımızda zaten bu şekilde ilerlerdi. İkizkenar üçgene dönerdi. Ama şekli sanki DC'den kestiğimizde ne yapıyoruz? Bakın altta bir dörtgen oluşturuyoruz ve bu da bizim ikizkenar yamuğumuz olmuş oldu. A açısıyla B açısının ölçüleri birbirine eşit.
Eşitlikleri gösterelim hemen. Ve aynı şekilde C açısıyla da D açısının ölçüleri birbirine eşit. Bakın dikkat edin. Biz burada C ile B birbirine eşit demiyoruz veya bütün açılar birbirine eşit demiyoruz. Buradaki tabanımda olan iki açı ile yukarıda olan iki açı ikizkenar yamukta özel olarak birbirlerine eşit olması gerekir. Köşegen uzunlukları da birbirine eşittir. Bu önemli bir özellik. Bazen gözümüzden kaçabiliyor. Bunu yaptıktan sonra hemen altta verilen örneğimizi inceleyelim. A ve B açılarının kaç derece olduğunu istemiş bizden. Yamuk verilmiş, paralel olan kenarlar belli. Bakın bu koymuş olduğum işaret paralellik anlamına geliyor. İkizkenar veya eşitlik anlamına kullandığım bir özel şekil değil bu. O halde burada verilen yamuğumuzda C açısı 110 derece ise mecburen A açısı arada kalan açı 180 dereceye tamamlaması gerektiği için 180 eksi 110 dersem eğer A açısını bulmuş olurum. A açımız bu durumda 70 derece eder. 70 derece olarak bulmuş olduk. Bakın zaten ikizkenar yamuk olmadığını şu an net bir şekilde görebiliyoruz. Nasıl görürüz? Bunlar birbirine eşit olsaydı ikizkenar yamuk olurdu. Olmadığına göre demek ki bu durumda ikizkenar bir yamuk değilmiş. Peki A açısını nasıl buluruz? Biraz önce C açısıyla B açısı arasındaki ilişkiyi diğer tarafta A ve D arasında da kurmuş olacağım. Yani 60 artı 3B 180'e eşit olmalıydı. Bu durumda 3B 180'den 60'ı çıkartırsam 120 derece olur. B'yi bulmak için 120'yi de 3'e bölerim. 40 derece olarak bulmuş olurum. Bakın A açısını ve B açısını bulmuş olduk. A 70 derece iken B açımız da 40 derece olmalıymış. Uzun bir örnekle devam edeceğiz. Özellikleri anlatan bir örnek bu. Önemli bir örnek aslında. Çünkü zaman zaman bizim karşımıza bu özellikleri kullanmamız gereken sorular çıkmış olacak. Şimdi bakalım hangi özelliklerimiz varmış burada. Demiş ki aşağıda tabloda var olan özelliği belirtmek için tik işareti koyunuz. Çokgenlerin verilmiş paralel kenar, eşkenar dörtgen, dörtgen, kare ve yamuk. Karşılıklı kenarları paraleldir. Kimde vardı bu? Paralel kenarda vardı. Başka eşkenar dörtgende vardı. Dikdörtgende vardı. Karede vardı. Yamukta sadece demiştik ki en az bir tane olması gerekiyor. Yani her biri değil. Bir tarafta var ama diğer tarafta yok. O zaman ben yamuk için bu işareti koyamayacağım.
Karşılıklı kenar uzunlukları eşittir. Paralel kenarda evet var. Eşkenar dörtgende zaten bütün kenarları eşit olduğu için yine var. Dikdörtgende evet bu özellik var. Karşılıklı kenar uzunlukları eşit. Kare bütün kenarları eşitti. Yine bu özellik var ama maalesef yamukta bu özelliğimiz yok. Tüm kenar uzunlukları eşittir. Paralel kenarda böyle bir şey söylememiştik. Karşılıklı kenarları eşit demiştik. Eşkenar dörtgende bakın eşit kenarlı zaten sağlar. Dikdörtgende böyle bir özelliğimiz yok. Karede var, yamukta yine yok. Her bir iç açısı 90 derecedir. Biz bunu kimde söylemiştik? Dikdörtgen ve karede. Köşegenler birbirini ortalar. Bu özelliğimizden bahsederken paralel kenarda böyle bir durum söz konusu değildi. Eşkenar dörtgende vardı. Dikdörtgende yine böyle bir özelliğimiz yoktu. Bütün açıları 90 dereceydi ama köşegenler birbirlerini ortalar özelliğini affedersiniz tekrar alıyorum. Ben bir an 90 derece şeklinde düşünmüştüm. Ortalama meselesi paralel kenarda da var. Dikdörtgende de var. Eşkenar dörtgende de vardı. Karede de var. Ama yamukta yine böyle bir özelliğimiz yok. Köşegenler birbirine diktir. Biraz önce yanlışlıkla bu özellikten bahsettiğimi düşündüm. Birbirlerine dik olma konusunu paralel kenarda söylememiştik. Ama eşkenar dörtgende evet böyle bir özellik vardır. Köşegenlerin birbirine dik olması dikdörtgende yok ancak karede yine var demiştik. Köşegenler birbirine eşittir demiş. Köşegen uzunlukları birbirlerine paralel kenarda eşit değildir. Zaten hayalinizde canlandırın. Orada köşedeki iki kenar birbirlerine daha yakınken diğer taraftaki uzunluk daha fazla olabiliyor. Eşkenar dörtgende yine aynı şekilde zaten paralel kenarda da benzemiş oluyor. Dikdörtgende köşegen uzunlukları birbirlerine eşit, karede de birbirlerine eşit olmak zorunda. Köşegenler açıortaydır. Paralel kenarda böyle bir özelliğimiz yoktu. Ama eşkenar dörtgende böyle bir özelliğimiz var. Dikdörtgende yok. Karede var. Yamukta yine yoktu. Karşılıklı açı ölçüleri birbirlerine eşittir. Yani ne demiştik? Bir taraftaki ve diğer çaprazındaki aynı şekilde diğer iki çaprazındaki ölçülere baktığımda hangilerinde eşitti? Paralel kenarda vardı, eşkenar dörtgende vardı, dikdörtgende ve karede zaten bütün açılar 90 derece mecburen eşit. Dörtgendir. Zaten burada verilen bütün çokgenlerimiz dörtgenler başlığı altında incelemiş olduğumuz dört kenarlı çokgenlerimizdi.
Ardışık açıları bütünlerdir. Paralel olduklarında ardışık açıları bütünler olduğunu, yani 180 dereceyi tamamladığını söylemiştik. Kimdi bunlar? Paralel kenarda vardı, eşkenar dörtgende, dikdörtgen ve karede vardı. Şimdi yamuk için benim burada ardışık açıları bütünlerdir dediğimde sadece paraleller arasındakini söyleyebilirim. O yüzden kalkıp burada hani yamuk için bu tiki atamıyorum. Çünkü buna uymayan diğer iki açısından dolayı. Birbirine paralel olan en az bir çift kenarı vardır. En az bir çift dediğine göre birden fazla da olabileceği anlamına gelir. En az bir çift dediği için mecburen bu kimde var artık? Yamukta var. Diğer özellikler zaten onlarda birden fazla bile var. Bu özellikle sağlaması gerekir. İç açıları toplamı 360 derecedir. Bunlar dörtgen olduğuna göre dörtgen iç açıları toplamı her zaman 360 derece eder. Haliyle her biri bunu sağlamış olur. İki tane köşegeni vardır. Dörtgenlerin ancak iki tane köşegeni vardır. Tüm açıları birbirine eşittir. Bu sadece dikdörtgen ve karede vardır. Çünkü bütün açıları 90 dereceye eşitti. Köşegenler birbirini dik ortalar. Köşegenlerin birbirine dik olanlar hangileriydi normalde? Biz köşegenlerimizin dik olduğundan bahsederken eşkenar dörtgende demiştik ve karede demiştik. Hem dik olup hem de ortaladığını yine bu ikisini de söylemiş oluyoruz. Bu şekilde özelliklerimizi de gösteren bir tabloyu tamamlamış olduk.